Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlere bugün Mickey Mouse'lu taç yapımını göstereceğim. Nasıl yapıldığını. Çok basit, kolay ve gösterişli ve güzel bir taç. Bence kız çocukları için ideal bir taç. Şimdi tacımızın yapılışına geçelim. Tacımızın yapımına başlıyoruz. Böyle tacım var. Kırmızı ipim, siyah ipim. Bir de böyle bu numara tığ kullanıyorum. Bu mini mouse'lu olacak. Bakın. Şimdi ipimizi alıyoruz. Siyah ipimizi. Ben böyle biraz fazla bırakıyorum. Bakın böyle. Şimdi buradan bir tane zincir çekiyorum halkanın içine. Şimdi 6 tane sık iğne yapacağız. 1 2 3 4 5, bu da 6. Bakın burayı çekiyoruz. Ortasını sıklaştırdık. Gördüğünüz gibi. Bakın kapandı. Şöyle göstereyim. Kapandı. Şimdi buraya sabitleyici de takabilirsiniz. Ama ben küçük olduğu için rahat öremediğim için şöyle iple sabit belli ediyorum başlangıcını. Şimdi 6 tane sık iğnenin başına 6 tane sık iğne yapıyoruz. Bakın 1 2 3 3 4, siyah olduğu için pek fark edilmiyor. 5, bu da 6. Bakın sıra başına geldik. Tekrar ipi çıkarıyorum. Buradan takıyorum. Tekrar 6 tane doluyoruz. Bakın 1 bir battık, 2 3 4, pardon 4 olmadı. Çok. Şimdi 1 oldu. 2 buradan, 3 4, 5, bu da 6. Bakın. Şimdi bir sıra daha öreyim, 6 tane. Bakın. Daha fazla arttırma falan yapmıyoruz. Şimdi bu sırayı da öreceğiz. Aynı şekilde 6 tane. 1, 2, 3, 4, 5, bu da 6. Şimdi şu fazla kalan ipimizi ister kesin, isterseniz şöyle içine de koyabilirsiniz. Şimdi böyle tacımızı bakın geçiriyoruz. Bakın tam oluyor. Gördüğünüz gibi. Bakın genişliği tam siyah olduğu için pek fark edilmiyor ama şimdi böyle tacımızın boyunca öreceğiz. Aynı şekilde hiçbir işlem yapmadan 6 tane dolduracağız. Buraya kadar öreceğim. Size tekrar üstünün süslerinin nasıl yapıldığını size göstereceğim devamını. Bu uzunlukta böyle ördüm tacımın boyunda. Şimdi tacımıza geçiriyoruz. Böyle iterek takıyoruz tacımızı. Böyle çekerek takıyoruz. Ben şimdi böyle tacıma geçirdim. Bitti. Şimdi ipimi buradan kesiyorum. İğnemi geçireceğim. İsterseniz siz tığla da kapatabilirsiniz ama iğneyle dikerek kapatmak daha kolay oluyor. Şimdi bunu bunun içinden geçireceğim. Bir tane düğüm atmış olacağım. Bakın. Şimdi bunu böyle karşıdan Böyle dikerek kapatacağız. Bakın kapandı. Siyah olduğu için pek, pek fark edilmiyor ama şu an ucu bakın aynı bunun gibi kapandı. Bakın böyle dikerek kapattım. Şimdi buradan bir tane düğüm atıyorum. Atacağım. Her ihtimale karşı açılma falan yapmasın diye. Çünkü kulak kısmına geleceği için ister istemez açılma yapabilir. Kulağa sürttükçe. Bakın buradan düğümümü attım. İpimi buradan böyle geçiriyorum. Buradan böyle çıkartıyorum. İpimin ucunu saklamış olacağım. Bakın. Bakın diktiğim yer hiç belli olmuyor. Aynı burası gibi oldu. Bakın şöyle göstereyim. Hiç belli değil ucu. Şimdi bu ipimizi kesiyoruz. Bakın. Tacımız bitti. Böyle. Şimdi kulak kısmını yapacağız. Ben şöyle bir tanesini yaptım. Şimdi ikincisini yapacağız. İkincisinde bakın. Şimdi iki tane zincir çekiyorum. İkinci zincirin arasına bakın ilk saymıyorum. 1 2 3 4 5 6. 6 tane dolgu yaptım. Şimdi ben ipimi buraya ayraç takabilirsiniz ama ben ayraçla biraz zor yaptığım için böyle ip belirleme şeyi koydum. Başlangıç belirleme şeyi için ip koydum. Şimdi her ilmeğin üstüne iki tane dolacağız. Yani 6 tane ilmeğimiz vardı. 12 tane ilmeğimiz olacak. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11, bu da 12. Bakın. Şimdi 18 tane ilmek yapacağız. 18 tane ilmeğe de bakın ilkine 2 tane batıyoruz. 1, 2. Aynı yere 2 kere batıyoruz. İkinciye bir tane batıyoruz. Bakın 3 oldu. Şimdi yine 2 tane batacağım. 1, 2. Şimdi tek batacağım. Bir çift bir tek batacağız. 6 oldu. 7, 8. Tekrar tek batacağız. 9. Şimdi çift batıyorum. 9, 10, 11, 12 tek. 12, 13, 14 çift, 15 tek. 15.'yi tek olarak battık. Şimdi tekrar yine çift tek batacağız. 15, 16, 17, 18. Bakın. Siyah olduğu için pek fark edilmiyor ama şimdi 18. Şimdi 24 tane yapacağız. Burada da 2 tek, bir tek, bir çift, 2 tek yapacağız. Bir yere 2 tane batacağız. Bakın 1, 2. Şimdi 2 tane tek batacağız. 2, 3, 4. Bakın şimdi yine çift batacağız. 5, aynı yere batıyoruz yani. 6, 2 tane tek batacağım. 6, 7, 8. Şimdi tekrar çift batacağım. 9, 10, 11, 12. Şimdi tekrar çift batıyorum. 12, 13, 14. Şimdi iki tane tek batacağım. 14, 15, 16. Tekrar çift batıyorum. 16, 17, 18, 19, 20. Tekrar çift batıyorum. 20, 21, 22, 23. Bu da 24. Bakın 24 tane battık. Bakın böyle. Bunun boyunda yapacağız şimdi. 24. Bu sırada 30 tane olacak. Bu sırada da bir çift 3 tek yapacağız. Bir tane çift batıyoruz. 1, 2, 3 tane tek batıyoruz.
1 2 3 tane tek. Şimdi bir tane daha çift batıyoruz. 1 2. Şimdi 3 tane tek batıyoruz. 1 2 3. Şimdi sıra sonuna kadar aynı şekilde yaptım. Bir tane çift, 3 tane tek yaptık. Şimdi bu sırada da bir tane çift, 4 tane tek yapacağız. Bir tane çift, 4 tane tek. 1 2 3 4. Tekrar çift batıyoruz. Yani çift dediğim aynı yere iki kere batıyoruz. Şimdi tekrar 4 tane tek. 1 2 3 4. Şimdi sıra sonuna kadar aynı şekilde yapacağız. Şimdi sıra sonuna kadar böyle ördüm. Bir çift 4 tek. O toplamda 36 tane ilmeğimiz oldu. Şimdi ayraçı çıkarıyorum. Buradan bir tane böyle kaydırma işlemi yapıyorum. Bir zincir çekiyorum ve kapatıyoruz. Bakın böyle azıcık kesiyorum. Şimdi bunu bunun arkasından böyle geçireceğim. İpimizi kaybedeceğiz arkada. Buradan böyle. Şimdi fazla ipimi de kesiyorum. Bakın ikinci kulağımızda olmuş oldu. Şimdi kırmızı ipimizle arasını yapacağız. Arasına fiyonk yapacağız. Şimdi ben böyle kırmızı ipimi aldım. Şimdi zincir çekiyoruz. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 17 18 19 20. Bakın şimdi böyle iki tanesinin arasına şöyle koyacağız. Böyle denk gelecek şekilde fiyonkumuzu yapıyoruz. 20 21 22 23 24 25. Böyle ölçerek yaparsak daha iyi olur. 25 tane zinciri çektim. Şimdi bir tane daha çekiyorum. Bir tane bu zinciri boş bırakıyorum. İkinciye batıyorum. Şimdi 25 tane sık iğne yapacağım. 1 2 3 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Şimdi sıra sonuna kadar yapacağım. Şimdi sıra sonuna kadar 25 tane yaptım. Bir tane zincir çekiyoruz. Ters dönüyoruz. Her bir sık iğnenin başına bir tane sık iğne yapıyoruz. Böyle devam ediyoruz. Bakın sıra sonuna kadar aynı şekilde hiçbir işlem yapmadan her bir sık iğnenin başına bir tane sık iğne yapıyoruz. Yani 25 tane sık iğnemiz vardı. 25 taneyi yapıyoruz. Şimdi ben yapacağım 25 taneyi. Birkaç sırada öreceğim. Size tekrar bitmiş halini göstereceğim. Şimdi ben böyle 25 sırayı 25 ilmeği ördüm. 25 tane sık iğnemizi ördüm. 10 sıra olarak ördüm. Bakın böyle. 10 sıra ördüm. Şimdi bitti fiyonkumuz ama ben fiyonkun kenarları katlanmasın diye bir kenarını böyle sık iğne ile bir sıra böyle geçeceğim. Dört bir tarafını ki fiyonkumuzun kenarları katlanmasın diye. Ama düz yüzden yapıyoruz. Bakın burası düz yüzü, burası ters tarafı. Düz yüzünden gidiyoruz böyle. Kenarından böyle sık iğne gidiyoruz. Bakın. Ki fiyonkumuzun uçları yoksa katlanır. Böyle yaparsak katlanma yapmaz. Bakın. Daha düzgün durur böyle yapınca. Şimdi böyle sıra sonuna kadar aynı şekilde yapacağız. Dört bir tarafını bitirene kadar. Şimdi her tarafını ben böyle sık iğne yapacağım. Size devamını göstereceğim. Şimdi böyle sıra sonuna kadar sık iğnemizi yaptık. Bakın. Şimdi buradan bir tane böyle kaydırma işlemi yapıyorum. Bakın içinden geçiriyorum. Şimdi bir zincir çekiyorum. Biraz fazla bırakacağım. Fiyonkumuzun ortasını yapacağız. Şöyle geçiriyorum. Bakın iğne takacağım.
Fiyonkumuzu büzüştüreceğiz. Bakın şimdi bu iğneyi buradan geçirelim. Bir tane daha düğüm atalım. Bakın düğüm attım. Şimdi buradan bakın şöyle ipi bir daha koparmak istemedim. O yüzden tam ortaya gelene kadar, yani 13. ilmeğe gelene kadar böyle yapacağım ki fiyonkumuzun ortasını büzüştüreceğiz. Bakın şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, şurası 13 oluyor. Tam ortası. Bakın buradan şimdi bir tane düğüm atayım ki o ipi taktık ya, ipimiz gerilmesin diye. Yoksa buradan çektiğimiz zaman ipimiz gerilir. Bakın. Şimdi buradan fiyonkumuzu böyle yapıyoruz. Bakın. Şöyle katlayacağız. Ortası havada. Şöyle bir fiyonk elde edeceğiz. Şimdi oldu. Bakın. Böyle buradan bir kere dikeceğim, karşıya geçireceğim. Şimdi bakın yaptığım için böyle saracağız. Bakın fiyonkumuz oldu. Gördüğünüz gibi. Şimdi biraz sıkı çekeceğim. Sıkı olsun diye. Bakın. Şuradan bir tane de hatta geçirebilirsem. Bakın kenarları da düzgün dursun diye. Şimdi buradan arkadan ipimizi bağlıyoruz. Buradan şimdi düğüm atacağım. İpimi keseceğim.
Bakın böyle. Şimdi ipimi kesiyorum. Fiyonkumuz bitti. Bakın. Bu fiyonku da buraya böyle yapıştıracağız. Şimdi size yapıştırma işlemini göstereceğim. Şimdi tacımızı yapıştıracağız. Ben böyle üstüne inciler diktim. İsterseniz siz dikebilirsiniz. İsterseniz sizin tercihinize kalmış. Şimdi yapıştırma işlemine geçiyoruz. Bakın. Şimdi buradan şuraya azıcık silikon koyuyorum. Az da şuraya koyuyorum. Siz isterseniz dikebilirsiniz de. Ben böyle silikonla yapıştıracağım. Bakın. Böyle silikonla yapıştırdım ben. Sizin tercihinize kalmış. İsterseniz dikebilirsiniz de. Şuraya azıcık daha sıkalım. Bakın böyle yapıştırdım. Şimdi fiyonkumu da bu ikisinin arasına böyle yapıştıracağım. Bakın şunu fiyonkumuza sıkarsak silikonu daha kolay yapıştırmış oluruz. Biraz ben bol sürüyorum çıkmasın diye. Bakın bunu da böyle bunun ortasına tutturduk. Gördüğünüz gibi. Bakın bence çok güzel oldu. Bakın, tacımız bitti arkadaşlar. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Bu kanalla aynı isimde Instagram sayfam da var. İsterseniz oradan da takip edebilirsiniz. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve zil sesini açmayı unutmazsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.